Sky News Arabia kanalına röportaj verdi Beşir Esad. Erdoğan'la onun sunduğu şartlar altında görüşmeyeceğim dedi ve Türkiye'yi de bir de orada işgalci olmakla suçladı. Terörizm oluşturmakla da suçladı. Erdoğan'ın benimle görüşmek istemesinin amacı Suriye'deki Türk işgalini meşrulaştırmak istemesidir. Suriye'deki terörizm bir Türk ürünüdür diyor. Tabii Amerika orada, İran orada, Fransa orada, Rusya orada, onlara bir şey demiyor. Ama Esad'ın böyle bir küstah açıklaması var.
Yunan Bakan ılımlı açıklamaların yanı sıra Atina'nın Türkiye tarafından kabul görmeyen tezlerini de yineledi. Ege adalarının silahsızlandırılması konusunun müzakere edilemeyeceğini vurguladı. Bunun milli egemenlik konusu olduğunu söyledi. Yunan kıta sahasını 12 mile genişletmenin ise Atina'nın deniz hukukundan doğan hakkı olduğunu iddia etti. Yunan hükümetinin Uluslararası Adalet Divanı'na başvuru yapabileceği söylemini tekrarladı.
Düşman hiçbir zaman düşmanlığından vazgeçmez. Siz istediğiniz kadar iyi ilişkiler kurmaya çalışın. Değişen hiçbir şey olmaz. Onlar çünkü Türk'ün kim olduğunu çok iyi biliyorlar. Eski videolarımda anlattığım bir Türk doktrini vardı. O da öyle veya böyle bir şekilde Mavi Vatan'ın içinde kalan bütün adaların geriye alınacağı. Bazı arkadaşlarımız şunu diyebilir. Ekonomimiz bozuk. Biz mahvolduk. Bunu nasıl yapacağız? Neyle yapacağız? Önce ekonomiyi düzeltelim. Elbette haklısınız ama bu devlet bizim devletimiz ve devletin sınırlarla ilgili atacağı bir sonraki adımla alakalı planlarında hiçbir değişiklik olmaz. Çünkü burnumuzun dibindeki adalar her şeyden önce Türkiye için milli güvenlik sorunudur. Bunu hepimiz biliyoruz. 2 kilometre deniz kenarımızdaki bir adanın 300-400 kilometre ötedeki bir devlete ait olması ne deniz hukukuna uygun ne de güvenliğe uygun. Adaların zaten ne şekilde elimizden çıktığını hepimiz biliyoruz. Bir kez daha anlatmaya gerek yok. Şimdi bozulanları toparlamak gerekir. Ama bunu toparlarken de Türkiye'yi minimum derecede savaşa sokmamak için diplomatik oyunlarla gerçekleştirilir. Eğer gerçekleşirse, gerçekleşmezse son çare çıkartma yapmaktır. Ki gerçekleşmeyeceğini de ben daha önce söylemiştim. İşte yeni Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın açıklaması ortada. Türklerle her halükarda iyi ilişkiler kurabiliyoruz. Ama söz konusu adalarımız olursa taviz vermeyiz. 12 mile çıkartmakta deniz hukukunun bize verdiği bir haktır diyor. Aslında deniz hukuku ona 12 mile çıkartma yetkisi falan vermiyor.
Avrupa'yı arkasına aldığı için böyle bir şeye kalkışacağını söylüyor. Dünya deniz hukuku bellidir. Karadan 200 mil açığa kadar olan deniz sahası o kara devletinin deniz alanıdır. Ve onun içinde bulunan doğalgazı, petrolü, balığı, adaları, kara parçaları artık ne varsa doğal olarak o devlet sahip oluyor. Buna da eski adıyla kıta sahanlığı diyebiliriz. Bugünkü adıyla münhasır ekonomik bölge. Yani uluslararası deniz hukukuna göre 200 mil sizin olacak ama adalar Yunan'ın olacak. Hatta Yunan diyecek ki ben 12 mile de çıkartırım. Yani garabet üstüne garabet. Bir durumla karşı karşıyayız. Düşmanlık üstüne düşmanlık var. Her zaman vurguladığım bir konu vardı. Tarihten gelen tecrübeyle dedim ki Yunan sadece savaştan anlar. Aksi halde arkasına Avrupa'yı almış, Osmanlı'dan bu yana Türkiye yaptığı düşmanlık, yapmadığı zulüm, katliam kalmamış bir devletin, aslında devlet bile demek yanlış, bir kukla yönetimin adalar Türkiye bırakılacağını düşünmek yanlış olur. Onun için Türkiye burada gücünü göstererek adaları elinde sonunda geriye alacak. Fakat diplomasi ve gelişen güncel olaylar bunun ne zaman yapılacağının zamanını belirler. Eğer karşı taraf sizi tahrik etmezse bugüne kadar çeşitli tarihlerde bulundular ama devlet aklımız savaş sebebi sayılacak bu tahrikleri bertaraf etmeyi başardı. Tabii ki pes etmedikleri anlamına gelmez. Hem Dede Ağaca hem adalara sınırsız bir yığınaklanma halen devam ediyor. Türkiye Mavi Vatanı'nı ilan ettiği gün anladılar ki Türkiye'nin elinden haksız yere masa başında alınmış olan adaları Türkiye tekrar geriye alacak. Bunu uluslararası deniz hukuku da evet demek zorunda kalacak. Aksi halde dünyadaki bütün deniz haritalarını yeniden çizmeniz gerekir. Yani İtalya'nın bir adası İtalya'ya 200 mil yakınındaysa İtalya'ya aittir. Siz Yunanistan'ı baz alarak Midilli veya Meis gibi onlarca ada Türkiye'ye ait değildir dediğiniz anda İtalya'nın da dünyadaki başka devletlerin de münhasır ekonomik bölgesi içinde bulunan adaların o devletin sınırlarının dışında bırakmanız gerekir. Bu sefer dünya karışır. Onun için Yunanistan her zaman şımarık çocuk oyunlarını oynayacak. Yanına çekebildiği kadar Avrupa devletlerini çekecek. Amerika'ya ülkesini teslim edecek ama değişen hiçbir şey olmayacak. Buradaki tek sorun Türkiye'nin düşmanının bir tane olmaması. Şayet sadece Yunanistan olsaydı zaten bir şekilde bütün adalar bizimdi. Ancak siz Yunanistan'la savaşa tutuştuğunuz anda başta Amerika olmak üzere en iyi ihracat yaptığımız devletler olan Avrupa topluluğu hemen ambargolara başlayacak. Silah gücüyle sıkıştıramayacaklarını bildikleri için ekonomik olarak Türkiye'yi zor duruma sokmaya kalkacaklar. Bunun için Türkiye maddi anlamda ekonomik olarak kendini toparladıktan sonra böyle bir şeye kalkışacağını biliyoruz. Eğer kışkırtma has safhaya gelirse elbette ki konu sınır olur ve ekonomi bir tarafa itilerek operasyon gerçekleştirilir. Çünkü bu Türkiye için bir savaş olmaz. Sadece bir operasyon olur.
Yunanistan Türkiye ile savaş boyutuna gelebilecek kadar büyük bir ülke değil. Amerika deseniz taşıma suyuyla değirmen dönmez. Oraya yapılan yığınakların hepsi gözdağı amaçlıdır. Çünkü Türkiye'nin adaları alacağını hepsi biliyor. Burada Yunanistan gibi Suriye'de de durum aynı. Bildiğiniz üzere son dönemde ilişkilerin bozuk olduğu bütün devletlerle iyileştirmeye yönelik bir dış politika izleniyor. Bu tabii ki gayet mantıklı bir şey. Hiçbir devlette ilelebet husumetli olamazsınız. Devletler arasında böyle şeyler olmaz. Doğal olarak aynı politika Suriye'de de uygulandı ve ilişkiler normalleştirilmek istendi. Fakat Esad'ın büyük dedesinden gelen Türk düşmanlığıyla, Osmanlı'ya yaptığı hainliklerle, her şeyden önemlisi komple Esad ailesinin tarihten bu yana malum yapının görevlendirilmiş elemanı olduğu için Türkiye ile hiçbir zaman ilişkileri düzeltmek istemiyor. Yaptığı açıklamayı gördünüz. Artık haddini o kadar aşmış ki Suriye'deki terörü Türk askeri körüklüyormuş. Türk askeri orada işgalciymiş. Erdoğan benimle görüşmek istiyorsa oradaki işgali meşrulaştırmak için görüşmek istiyor demiş. Gerçekten kan donduran bir açıklama. Bizim yerimizde bir Amerika, bir İngiltere olsa bu açıklamadan sonra bir gece yarısı Şam'a kadar girmişti. Esad'ı da alıp ülkesine getirmişti. Ama başta da dediğim gibi düşmanımız bir tane olmadığı için çok dikkatli hareket etmek lazım. Hatırlarsanız seçimden önce sizlere yaptığım videoda Esad hiçbir şekilde Türkiye ile yanaşmaz demiştim. Çünkü ortada tarih diye bir şey var ve her zaman tekerrür eder. Esad'ın babası düşman. Rahmetli Ecevit Demirel dönemlerinde Türkiye'ye yapmadığı kalmamış, hatta bizzat terörü kendi içinde beslemiş. Daha da ileriye gidin, Dede Esad deseniz Osmanlı'ya yapmadığı kalmamış, İngilizlerle işbirliği yapmış, oğluna baktığınızda da kendi halkını yok etme pahasına topraklarından sürerek resmen topraklarını boşaltıp küresel yapının eline teslim ederek Armageddon'u kolaylaştırmak için o büyük malum devletin kurulması için elinden ne geliyorsa yapmıştı. Şimdi böyle bir aile, böyle bir adam sizin faydanıza iş yapar mı? Elbette ki yapmaz. O zaman ne yapılması gerekir? Az evvel Yunanistan için söylediğim Esad için de geçerlidir. Savaştan başka bir şeyden anlamazlar. Ki Suriye'de de yapılacak olan operasyondur. Buna savaş denmez. Eninde sonunda bu olacak. Bahar Kalkanı Harekatı'nın yarım kalan iş Şam Kalkanı Harekatı'yla son bulacak gibi gözüküyor. Ve Suriye tamamen Türk topraklarına katılmış olacak. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Olmaz demeyin, olacak. Çünkü o bölge Armageddon bölgesi ve her şeyden önemlisi 1000 yıldır Türk toprağı ve büyük bir kısmı misak-ı milli sınırlarımızın içindedir. Söz sahibi Türkiye'dir. İlerleyen dönemde o bölgede olaylar iyice karışacak. Bunu da şimdiden söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.